Merhaba arkadaşlar. Dün hatırlarsınız Sila'nın istemiş olduğu birkaç oyuncak vardı. Ben bunları şimdiden aldım. Stoğuma koydum, depoladım. İstemiş olduğu cihazlardan bir tanesi, oyuncaklardan hatta bir tanesi Maşa ve Koca Ayı. Bir tane de Nilo'ya istemişti. Tospik'le birlikte. Şöyle. Birkaç tane daha var altlı üstü ama onları daha sonraki videolarımızda göstereceğim. Şimdilik hediye paketi yapmamız gerekiyor. Çünkü bir sürprizi var dedik ona akşam. Sürpriz yapmak için de doğruca kırtasiyeye gitmemiz gerekiyor. Hediyelik için bunlara birkaç kılıf almamız gerekiyor. Hadi gidelim arkadaşlar.
Gelirken dedim şöyle kapatayım. Bak şimdi onu sen çektin, ben bir saat nasıl uğraşayım bununla? Ben bir şey yiyeceğim. Siz yiyecek misiniz? Ben yemeyeceğim.
Merhaba. Şu hediye streçleri oluyor ya. Hediye paketi yapmak için.
Ne abi?
Hediye paketi yapmak için streç oluyor ya. Neydi o?
Tamam. Tamam dedim abi, bakayım da olmadı. Bakayım abi işte ya, bir şey yapayım ben. İsa'ya soracağım. Berber İsa'ya sorayım da. Onun, onun, onun kalecisini. Ha, onu, sor, onu çocuğu çağırayım olmadı. Aha, Umut bizden aynen abi.
Çıtır oynuyor zaten abi, yoksa yayınlarız. Tamam. Ne zaman müşteri geldi şey yapayım abi, tamam. Hadi görüşürüz. Buyur abi, kusura bakma.
Hediye paketi yapacağım da.
Hı hı.
E, ince streçler oluyor ya.
Ne yapacaksın abi?
Hediye paketi yapacağım. Oyuncak hediye paketi yapacağım.
Tamam. Ha, boyutu nasıl olsun ama?
Büyük de var, küçük de var. Pembesi var mı onun? Heh.
Boyutu iyi mi?
Yok.
Bunun büyüğü mü lazım?
Büyüğü büyüğü.
Ama bunun büyüğünün pembesi yok.
Mavi mi var?
Hı? Aynen.
Tam mavi ver.
Kamera kayıt mı alıyor abi?
Sana kayıt alıyor. Kayıttasın.
Niye kayıt alayım ki?
Hediye paketinin aşaması var.
He.
Onlar hızlandırılacak, yoksa iki saat muhabbeti var onların, bilmem nesi var.
Yeter mi bir tane?
Yetmez. Bunu ben keseceğim.
Kaç tane?
Ver dört beş tane ver bana. Hatta sen altı yedi tane ver.
Dört. Yedi. Kaç bin seksen oluyor mu abi o kayıt?
Alıyor.
Hafıza kartını ama otuz iki kart atıyorsun değil mi onu? Hafıza kartı.
altmış dört gigabayt destekliyor. Bu dört K video çekiyor.
dört K mı çekiyor?
Hı hı.
Kaç para abi o?
Bunu ben yurt dışından almıştım ya. Bu şeyle GoPro ile hemen hemen aynı.
Hı.
GoPro'da var ya.
Hı hı.
Bin küsür lira olan. Onunla aynı hemen hemen.
Fiyatları ona yakındır diyor.
Yok.
Bunun fiyatı ona yakın mı?
Yok canım, bu iki yüz liraya mı almıştım ben bunu.
Allah Allah. Çok iyi.
Görüntü kalitesi hemen hemen aynı. Bütün, bütün ekipmanlarıyla aldım ben. altmış dört gigabayt hafıza kartı, paraşüt atlama, ondan sonra bisiklet sürme, araç torpido üstü koyma.
Aa. Çok iyiymiş.
Bayağı aparatları var.
Benim arkadaşım aldı da bir tane. O da iki yüz, iki yüz, o da, o da o fiyatlara almıştı. Media Market.
Hangi modeli?
Media Market. Bilmiyorum ki abi.
Media Market'ten aldıysa küçüğünü almıştır.
Onun
Bu şey Wi-Fi aynı zamanda.
ama onun dışında kabı falan da vardı.
Tamam, bunun da var.
He.
Bu Wi-Fi olan modeli. Anladın mı? Ultra H D dört K. Ne kadar borcun?
He. Ee, beş lira tamamdır abi ya.
Buyur kardeşim.
Montajını sen mi yapıyorsun abi onun?
Neyi?
Onun
Montajlamasını mı?
kaydını. Hı hı.
Evet.
Hangi programla yapıyorsun abi?
Kasmi. Kasmi var. Kasmi.
He. Ben de Premiere Pro kullanıyorum da.
O çok zor ya.
Öğreniyorum yavaş yavaş ya. Bayağı da öğrendim.
Onu ben Photoshop'unu kullanıyorum şu anda.
Photoshop'u zaten kullanıyorum ben ya.
Onu ben yeni geçtim.
He.
Photoshop'unu. Ön, ön kapakları.
Öğren onu ya. Onu onu öğren Photoshop şey yani Premiere Pro'yu.
O çok kalabalık ama çok karışık.
Öğrenince ama iyi oluyor. Arayüzleri falan yani öğrendiği zaman çok basit geliyor abi ya. Şey gibi karışık değil yani.
Diğer gibi.
Aynen.
Efekt falan verebiliyorsun onda her şeyini.
Çok rahat ya.
Nereden bakıyorsun derslerine?
YouTube'dan.
YouTube'dan mı? P C derslerinden mi?
Aynen abi.
Hadi kolay gelsin.
Abi.
İyi çalışmalar.
Buyur abi. Buyur abi.
Evet, hediyelik stickerlarımızı aldık. Şimdi geçiyoruz ofise. Hayırlı işler. Bol güneşler. Evet. Şimdi geldik ofise. E, hediyelik eşyalarımızı ayarlamaya başlayalım. Hangisini ayarlayalım? Maşa ile Koca Ayı'yı bu akşam götürelim. En çok istediği oyuncaklardan bir tanesi buydu. Hatta şöyle yapalım mı? Ben bunu içeriğine komple bakayım. Sonra paketleyeyim. Olur mu? Hemen bir bakalım o zaman. Bunu güzel bir yere koyalım. Hediye paketi yapacağız. Paketin devamını Esila açacak. Baştan da gösterdiğim gibi. Şu şekilde stickerlar koymuşlar içerisine. Sticker'da Maşa Koca Ayı var. Dolap için dolap da var demek ki içerisinde. Ki yumurtalık vesaire gibi etiketler var. Burada et, sucuk, salam, süt, meyve tarzında stickerlar var. Bir de halısı var, güzel mi güzel. Şunlara kapılar için herhalde. Kapının üzerine takılması gerekiyor. Gayet şık, güzel. Çok pahalı değil ama en azından değmiş verdiğimiz paraya diyebilirim. Kapısı çok güzel. Kilitli, baksanıza. Ne güzel. Çok beğendim. Evet, bu şekilde duracak. Ben şimdi tekrar kutusuna koyacağım. Hediye paketi olarak ayarlayacağım.
Hediye paketi aldık ama mavi varmış. Kız çocuğuna mavi gider mi bilmiyorum ama bir seferlik mavi yapalım, olacak. Yapacak bir şey yok. İdare edecek artık. Ben şimdi hediye paketi yapmaya devam edeceğim. Şimdi görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tamamdır arkadaşlar. Hediye paketimiz de hazır. Akşam Esile'ye sunmak üzere yola çıkartıyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hepinize iyi seyirler dilerim.